Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Sakarya, Ferizli, Bakırlı bölgesinden sesleniyoruz. ÜNSOY Ticaret'teyiz. Bölgede ciddi bir fındık sektörünün sirkülasyonu dönüyor. Hanımefendi Fatma Hanım, kendisi Kastamonlu, buraya yerleşmişler eşinin memuriyet durumundan dolayı. Sonra yaptıkları bir Ar-Ge, araştırma, çocuklarının da verdiği destekle şu anda içinde durduğumuz bu sistemi hayata geçirmişler. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Doğru söyledik herhalde.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Doğru değil mi? Peki. Şimdi sohbete geçmeden sizi tanıyalım. Kısaca o hikayeyi sizden dinleyelim.
Fatma Ünal ben. Yaklaşık 30 yıldır buradayız. 1994'te eşimin görevi dolayısıyla geldik.
Kastamonlusunuz.
Kastamonluyuz aslen.
Tamam. Nereden çıktı bu işin hikayesi?
Bu işin hikayesi yıllardır biz buraya geldiğimizde küçük bir bahçe aldık.
Evet.
Ondan sonra eşimle birlikte işte düşünüyordu. Eşim de çok ileri görüşlü birisiydi. Hani şey olarak ticaret, evet.
Yani biraz ticarete bir yatkınlık vardı yani.
Evet, zaten daha önceden de bir ticaret işlerimiz oldu.
Tamam.
Sonrasında ama ne yazık ki eşim bir hastalıktan dolayı 8 ay önce vefat etti.
Rahmetli oldu beyefendi. Allah rahmet eylesin. Evet.
Biz de çocuklarımla böyle bir karar aldık. Onun da hayalini gerçekleştirmek, emek, evet, hayata geçirmek istedik.
Hayalini hayata geçirmişsiniz. Allah utandırmasın.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Bir ay oldu herhalde.
Evet, yaklaşık bir ay oldu.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Şu anda hasat da bitti herhalde bölgede.
Güzel. Evet, hasat bitti ama bizim işimiz bitmedi daha. Şimdi yoğunluk var, yeni başlıyoruz.
Yeni başlıyoruz. Tamam. Şimdi o sofralarımıza gelen fındık dedik mi aslında birçok çeşidi var bunun.
Evet.
Hani marmelat gibi olan grubundan tutun da kuru yemiş olarak yediğimiz bu fındığın lezzetini herkes bilir.
Evet. Evet.
Ama şimdi bölge insanı size geliyor.
Evet.
Torbayla ürünü indiriyorlar.
Evet.
Siz onu bize bir teknik olarak anlatın.
Doğrudur. Şimdi bize getiriyorlar. Biz kilo hesabı kabuklu fındığı kilosunu tartıyoruz. 30 TL'den. Yani hizmet veriyoruz.
Ne yapıyorsunuz onlara?
Vakum, onu kırıyoruz.
Vakumla kırıyoruz.
Temizliyoruz, kavuruyoruz, ayıklıyoruz, vakumluyoruz.
Evet. Evet.
Gerisin geri teslim ediyoruz.
Tekrar teslim ediyoruz.
Evet.
Düzgün bir anlayışla insanlara burada hizmet ediyorsunuz.
Evet. Hizmet vermek, evet.
Doğru mu? Peki kendi ürünlerinizi vakumluyorsunuz
Aynı zamanda kendi ürünlerimizi de vakumluyoruz. Onu da o şekilde 250 yarımlık veya 1 kiloluk 3 çeşit yapıyoruz.
ve satıyorsunuz. 1 kilo. 3 çeşit.
Toptancılara yani ufak ufak satıyoruz.
Ha, satıyorsun.
Kargo ile gönderiyoruz.
Var mı Türkiye'nin farklı illerine gönderebiliyorsunuz?
Farklı, şu anda İstanbul var.
Evet.
Yani da ilk defa İstanbul'a başladık yani.
İlk adımı attık.
İlk adım attık.
Haydi bakalım inşallah oturacak sistem.
Yavaş yavaş inşallah Türkiye geneline oturacağız inşallah.
Ben buradan bir anons yapayım. Değerli izleyicilerimiz, Ünsoy Ticaret'in ürünlerine ulaşmak istiyorsanız alt banttaki bilgilerden hanımefendi Fatma Hanım'ı arayın.
Evet.
O size daha sağlıklı bilgi verecektir. Adresinize kadar bakın gönderebiliyorlarmış.
Bu şekilde.
Şimdi girişimci bir hanımefendi olarak bu işi büyütmeyi düşünüyor musunuz?
İnşallah.
Düşünüyorsanız KOSGEB falan destek veriyor.
Hedeflerim arasında o var.
Buralara müracaat edecek misiniz?
Evet. Müracaat edeceğim. Şu anda kendi imkanlarımızla bu şeyi açtık.
Evet.
Ama başvuracağım inşallah.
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 Büyüteceğiz bu işi.
Evet, Allah'ın izniyle büyüteceğiz.
Peki. Ben size ve çocuklarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi bölge halkı sizi destekliyor. Bir aydır açıksınız.
Evet, evet.
İnsanlara neler söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürünüzü yapalım.
İnsanlara, yani onlara ne bileyim çok teşekkür ederim. Çevre köylerde olsun, ayrı kaldığım köyde olsun.
Desteklerinden dolayı. Değil mi?
Hani biz buraya geldik, burayı çok sevdik, insanlarını sevdik. Yani onlar da bizi bu şekilde destekliyorlar.
Destekliyorlar. Evet.
Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim.
Ayrı ayrı teşekkür edelim.
Minnettarım diyebilirim.
Peki. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bereketli yıllarınız olsun.
Amin, çok sağ olun.
Çocuklarınızla da sağlıklı günleriniz olsun.
Amin, sağ olun.
İnşallah ilerleyen zamanda bu büyüme adımında görüşmek dileğiyle.
İnşallah görüşürüz inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.